Ya kimse yok mu öyle bir çağır hele ya.
Hadi Bito. Bito.
O aslında ben
Hani? Hani? Valla Bito benim yanımda gel. Bito senin yanına gelmiyor. Bito gel. Gel Bito. Gel. Bito.
Ne o?
Bu yok abi, su var.
Altına boşaltınca böyle oldu bu.
Su olduğu için oradan buraya kadar etki etmesinin sebebi su.
Boşalttılar önlerini. Siz nereden geliyorsunuz? Abi kimse ilgilenmiyor. Yani gelen bunlardan kimse şey etmiyor. Yeni getirdi zemin e, zemin etüdü yaptılar. Şuradaki yol çalışmasından dolayı otuz metre aşağı inmişler. İndikten sonra bu toprağın kayması suretiyle buradaki olan mezarlıklarımız mesela iki yüz yıllık mezarlık, mezarımız bunlar. Tarihi değerlerimiz. Bunlar hepsi bu yapılan yol çalışmasından dolayı devrildi ve viran oldu yani heyelan dolayısıyla. Ee, bize geçen gün diyorlar ki e, yüzeysel hani kaymıştır burası değil. Şimdi getirdiler aşağıya taş doldurdular. O taşla önlem alacağız diye. Tabii ki çok tarihi mezar. Burada zaten bulunan sekiz on tane mezar vardı böyle bir tarihi olan. Hani bunların hepsi viran oldu. Devrildi mesela, yıkıldı bunlar yerlere. E kimse ilgilenmiyor da şimdi. Geçen gün mesela müteahhite şey, müteahhit diyor benimle herhangi bir şeyiniz yok. Ee, gidin karayollarıyla konuşun. Benden herhangi bir şey beklemeyin. Ben yapamam, edemem diyor. Eski eski evlerimiz var. Mesela bizim şu yukarıdaki evlerimiz hemen hemen iki yüz yıla yakındır yani. Dedelerimiz yaşamış orada. Ben bilmiyorum tabii. Ben kendim altmış sekiz yaşındayım. Orada dedelerimiz yaşamış. iki yüz yılın üzerinde onlar bile altına kadar dayanmış bu gelen çökmeden dolayı. Bu son zamanda çöktü zaten bu hepsi böyle. Şurada iki metre aşağı inmiş mesela o çökme.